Herkese merhaba. Karantina günlerinde herkes yeni bir şeyler öğrensin. Bilenler bilgilerini paylaşsın. Ee, devlet sırrı gibi saklamayalım bilgilerimizi. Paylaştıkça kendimizi geliştirebiliriz, ülkemizi geliştirebiliriz. Kamu spotundan <laughs> sonra geliyoruz Revit'te boru ayarları yapalım. İlk önce dosyamızı açalım. Boru ayarlarıyla başlayalım. Ben böyle başlıyorum. Ee, yanlış olduğunu düşünenler varsa iletişime <laughs> geçsinler benimle. Çünkü ben de çok iyi bilmiyorum. Yani ben bildiklerimi paylaşıyorum sizinle. Çok iyi bilmiyorum. Önce onu söyleyelim. Yaptıklarımı takip edin. Siz de aynı zamanda yapmaya çalışın. Ortaya güzel şeyler çıkaracağız inşallah. Şimdi burada sistemde boruyu seçiyoruz. Burada standart bir boru tipimiz var. Önce boru tipleri oluşturacağız. Ben boru tipleri oluştururken e, materyal atayarak başlıyorum ki daha sonra uğraşmayayım diye. Buradan yeni diyorum. Şimdi materyal atayacağız. Buradan gelelim. Metal. Atalım buraya. Adını değiştirelim. Mesela bu ısıtma gidiş olsun. Burada metalik görünmesin. Burada rengini kırmızı yapalım. Şuradan da renk seçenekleri var. Oradan da seçebilirsiniz. Ben şimdi biraz basit göstereceğim. Bunu yansımasını falan ayarlayabilirsiniz. Burada zaten değişiyor. Bu ayarları istediğiniz görünüme göre yapabilirsiniz. Şurada gölgelendirme. Şunu da bir şeyler yapalım bakalım. Evet. Materyalimizi atadık. Buraya ısıtma gidiş diyelim. Buradan da bunu seçelim. Burada iç çap, dış çap gibi değerler var. Bunlarla şimdi ben uğraşmayacağım ama e, siz çizerken nasıl görünmesini istiyorsanız, gerçeğe yakın olmasını istiyorsanız, ona göre hangi boru tipiyle çalışıyorsanız oluştururken boru tiplerini buralardan ayarlayabiliyorsunuz bunları da. E, şimdi dirseğimiz yok, T'miz var. Normalde dirseğimiz olması lazımdı aslında. Benim kütüphanem herhalde yüklenmemiş buraya. Bunları göstereceğim birazdan. Kendi kütüphaneme atacağım. Şimdi Isıtma gidiş dedik. Edit dedik. Burada oluşturduğumuz boru tipi var. Ona geldik. Ok dedik. Gördüğünüz gibi boru tipimiz buraya geldi. Bunu çoğaltabilirsiniz. Yani gidiş dönüş diye de yapabilirsiniz ya da sadece tesisat olarak da yapabilirsiniz. Isıtma, soğutma, temiz su, pis su gibi. Bu şekilde bunu yapabiliriz. Şimdi diğer olaya gelelim. Dirsek yapacağız. Şimdi benim Revit'im düzgün yüklenmediği için böyle de sizde dirsekler falan vardır. Ben kendi oluşturduğum dirsekleri atacağım şimdilik. Göstermek için dosyamda vardı. Ee, rediksiyonu da atalım. T'yi de atalım. Tamam, şimdi gelelim boruya. Buradan ayarlarını yapacağız. Ben böyle isim vermiştim dirseklere, family'lere yani. Uzun ve kısa aslında bunlar. Ee, mesela on beşten kaça kadar olsun? elliye kadar. Gerçek değeri hangisiyse onu yapmanız lazım tabii. Ben şimdi hatırlamadığım için böyle sallıyorum. Ee, T hepsinde olsun. Evet, burada bunu T yapacağız. Şimdi borumuzu çizelim. Oluşturduğumuz boru tipine göre. Evet, realistik görünümde borumuz böyle görünüyor. Çünkü materyal atadık. Atadığımız renk bu değildi biliyorsunuz. Ben realistik görünümde çalışıyorum bütün dosyalarımda. Şimdi bu dirseğin rengini de aynı yapalım borumuzla. Ona da materyal atalım. Gördüğünüz gibi güzel bir görünüm oldu. Bu arada şurada benim ayarım kapalıdır. Orası tikli ise burası böyle borunun etrafında çizgiler görünür. Ben hiç beğenmiyorum. O yüzden bunu kapatıyorum. Böyle yaptık. Şimdi e, ısıtma dönüş diye de bir boru oluşturalım. Buradan yeni diyelim. Dönüşe de materyal atayacağız. Başta Biraz uğraştırıyor ama yapacak bir şey yok. Isıtma dönüş dedik. Ona da yakın bir renk seçelim. Bu da şöyle olsun. Çok açık oldu galiba. Bakalım nasıl olacak. Sonra değiştiririz rengini ama çok açık oldu ya. Şöyle bir şey olsun. Evet. Evet, şimdi borumuza geldik. Yine yüz yirmi beşlik bir boru oluşturduk. Evet, gördüğünüz gibi dirsek şeyle aynı renk oldu. Bunu da dönüş yapmışız. Gidiş olacak. E, ısıtma gidiş dirsekle aynı oldu. Ben bu yüzden bütün dirsekleri ayırıyorum. Family'lerini ayırıyorum. İşte gidiş için kullanacağım dirsek T gibi. Bütün family'leri ayırıyorum. Yani her tesisat için olanı. Daha kolay bir yolu mutlaka vardır. Ben bilmediğim için bu şekilde yapıyorum. Şimdi bunun materyalini değiştirsek bunun da değişecek aynı isimde olduğu için. Şimdi bunlarla uğraşmayacağım ben. Bir sonraki videoda da sistem oluşturacağız. Yani şurada işte ısıtma gidiş, ısıtma dönüş diye borulara verdiğimiz isimleri burada sistemler oluşturacağız. Ki boruya tıkladığımız zaman burada sistemi yazacak. Şu an hidrolik supply'de. Yani biz buna mesela kazan dairesi çizerken eşanjör gidiş dönüş gibi hem renk verebiliriz hem sistem isimlerini de görebilmek adına sistemde oluşturmayı göstereceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.